Recep Uçar ile yollarını ayıran Konyaspor resmi sitesinden yaptığı açıklamada teknik direktörlük görevine Çağdaş Atan'ın getirildiğini açıkladı. Teknik direktör Recep Uçar ile yollarını ayıran Konyaspor yeni teknik direktörünü resmen açıkladı. Çağdaş Atan geri döndü, Yeşil-Beyazlı ekip resmi sitesinden yaptığı açıklamada son olarak Başakşehir'in teknik direktörlüğünü yapan Çağdaş Atan'ın göreve getirildiğini açıkladı. Yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi: kulübümüz, teknik direktör Sayın Çağdaş Atan ile prensip anlaşmasına varmıştır. Sayın Atan'ın salı günü akşam saatlerinde Konya'da olması beklenmektedir. Prensip anlaşmasının nihayete ermesi ve gerekli prosedürlerin tamamlanmasının ardından, çarşamba günü takımımızla ilk antrenmanına çıkması planlanmaktadır. Sürecin resmiyete kavuşmasının ardından detaylı açıklama yapılacaktır, saygılarımızla. Başakşehir kariyeri, Başakşehir'in başında 98 resmi maça çıkan Çağdaş Atan bu karşılaşmalarda 47 galibiyet, 22 beraberlik ve 29 mağlubiyet alırken maç başına 1,66 puan ortalaması tutturdu.